Arkadaşlar merhaba. Bugün şöyle bir arabayı bir şırınga yardımıyla nasıl hareket ettiririz onu göstermeye çalışacağım. Kapalı hava basıncı deneyi bu. Kapalı hava basıncı demişken asıl kökeni de nedir bunun? Açık hava basıncı. Kim bulmuş? Neydi onun adı ya? Başını unuttum adının. Torricelli de. Evangelista Torricelli. İsmi çok güzel, böyle sanki Milan'da futbol oynayan İtalyan futbolcu, oradan da Real Madrid'e transfer olmuş gibi bir isim var. Torricelli 1607 ve 1647 yılları arasında yaşamış İtalyan bir fizikçi ve aynı zamanda bir matematikçi. Yani 17. yüzyıl alimlerinden kendisi. Çok faydalı işler yapmış. Rüzgarın oluşma sebebini ilk açıklayan kişi kendisi. Bir hava okyanusunun dibine batmış şekilde yaşıyoruz diye açıklamasını yaparak da ölümünden 3 sene önce tap yaptığını düşünüyorum kendisinin. Güzel bir tespit. Yani bu işin ilk mucidi Torricelli. Evangelista Torricelli. Benim için bir numara her zaman Tesla'dır. 2 numaraya da artık Torricelli'yi yazdım. Civa yardımıyla bu 1 metrelik boruyla açık hava basıncını bulduktan sonra bunun ismine barometre diyorlar. İsmi çok güzel olmasa da bence bulduğu icat çok faydalı. Barometre. Başka bir isim bulabilirmiş. Torricelli ilk çalışmalarını yaparken Benedetto Castelli isminde bir arkadaş var. Onunla takılmaya başlıyor. Bu adam böyle sıvıların üstünde, akan suların üzerinde deneyler yapan bir insan. Benim en çok ilgimi çeken kısım bu oldu. Mekaniğe de meraklılar bunlar. Hatta böyle yarım dairenin ağırlık merkezini falan hesaplamaya çalışıyorlar. Devrin ileri gelenleri tarafından çok desteklenen bir ikili bu. Bu yüzden de önleri açılıyor. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Hidrolik, mekanik, işte basınçlar falan. İlerleyen zamanlarda o Castelli'yi de bir araştırmakta fayda var. Şimdi biz asıl konumuza dönelim. Şırıngaları bağlayıp araçlarımızı hareket ettirelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şimdi ilk denememizi şöyle bir araç üzerinde yapacağım. 5 mililitrelik bir şırınga bağlayacağım. Bunu da 50 mililitrelik bir şırıngayla pompalayacağım. Arabanın üzerine bağlayacağız ya. Bu şırıngaya böyle basınca böyle gitmesi lazım bunun. Söylediğim gibi öncelikle şırıngayla deneyeceğim. Sonra bir de basınçlı bir kutuyla deneyeceğim. Bunu buraya takalım. İlk atışımızı yapalım. 3, 2, 1. Fena değil. Orayı işaretleyelim. Bakın şurada ilk gittiği noktayı işaretledim. Bu sefer basınçlı tüple yapacağım. Bakalım daha çok gidecek mi? Evet, basınçlı tüple biraz daha hızlı gitti sanki, değil mi? Şimdi bakın şurası şırıngayla gittiği yer. Şurası da basınçlı tüple gittiği yer. Aynı şırıngayı aynı gaz tüpüyle bu arabanın üzerinde deneyeceğim. Daha küçük olduğu için bence daha ileri gidecek bu. 3, 2, 1. İşte bu. Bu sefer daha ileri gitti. 10 katına çıkardığım hacmi aynı arabayı kullanıyorum. Bir de böyle deneyeceğim.
Wow. Hiç beklemediğim gibi sonuç harika. Yani sonuç olarak hem büyük hem küçük şırıngayı denedim. Ama beklediğimin aksine büyük şırınga daha etkili oldu. İlerleyen videolarda farklı cisimler üzerinde deneyebiliriz aslında bunu. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.